Bir viski koysam.
Şimdi
Viski mi koyayım?
He.
Evet.
Yak ışığı yak.
Aç aç feneri.
Şimdi, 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 de.
Işığı aç ışığı. Feneri aç feneri.
Kül nereye atıyorsun? Leves.
Heh. Oğlum dur lan.
Şu yastığı ver ya.
Ya Alican sikeceğim ben ha.
Kaç kere sikti. Hadi kop. Firari.
Bak bir viski koysam acaba.
Oğlum sen şu git de aşağıdan şalteri kaldır.
Ciddi diyorum.
Şalter atmış.
Aytaç nerede lan?
Al sen çek.
Aytaç nerede diyor.
Dur külleyeceğim Kamil.
Aytaç nerede diyor oğlum. Şşt. Aytaç gideli kaç saat oldu biliyor musun?
Gökhan Aytaç nerede?
Arkada olması lazım.
Uyuyor oğlum Aytaç içeride.
Şşt,
Ah. Ya sikeceğim ha.
<laughs> Aa dedi.
Güneş mi var?
Ya vallahi bak atmayın ha.
Güneş mi var? Güneş mi var oğlum?